I'm gonna make that office great again. Not him, not someone else, not our dogs. I'm gonna make that office great again. Hello, tekrar hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bugün inanılmaz heyecanlıyım çünkü Nick'e yeni aldığımız ofis mobilyaları daha yeni geldi. Yani haftalardır bunu bekliyoruz ve Nick'in ofisini yenileyeceğiz bugün. Bütün eşyalarını ben aldığım için <laughs> elinden. Yazık yavrum, ofissiz kaldı. Şimdi ona yeni bir ofis yapacağız. Hadi gidip yapalım. Hiç heyecanlı değil dedim. Benden önce başladı. There you go.
So first step is to make sure the guys who deliver the box beat the crap out of it.
They did. You want this? Oh, you can be a bride. Come here. Come here, Max. <laughs> Frankie, do you want to be a bride? I can make you a bride. Come here. Oh, look at you. Look at you. Let's look at you in the camera. Daddy, I'm a bride. Daddy, look at me. I'm a bride. <laughs>
This is animal abuse.
It's not animal. It's not animal abuse. Look at him. Bride oldu. Aşkım, gelin oldun annem. <laughs> Gerçekten bunun için neden bu kadar heyecanlandım bilmiyorum. Evim kirleniyor, evim. Evim kirleniyor. Ah yarabbim, sinirlerime hakim ol.
Şu an bu parça bu şekilde görünüyor. Diğer parça da bu şekilde. Şimdi bu ikisini birleştirip masa yapacağız. Diğer parçalar da bu şekilde gözüküyor. Annem. Annişkom. Hi.
And finally, we need Two O's and two L's.
Şu asalete bir bakar mısın? Şu asalete bir bakar mısın? Frank, I love you.
Your L.
I love you, mommy. Let me see that tail. I love you. Do you love me? Do you love me? I love you so much. Do you love me? No? Okay. Okay. Masamız hazır. Şimdi sıra geldi kitaplığı yapmaya.
Tamam. Is it too tall for you now?
Evet. <laughs> Merhaba Baxter Bey. İçeri girebilir miyiz anneciğim? Girelim. Şöyle kapıdan girince karşımızda bir <laughs> pencere bulunuyor. Şu tarafı Nick'in Cleveland Browns duvarı yaptık. Burada dolabı var, klozeti var ama burada yani ekstra bir sürü şey olduğu için orayı göstermiyorum. Spor aletleri Nick'in. Daha var aslında garajda ama onları henüz getirmedik. Çok da yer daralmasın diye. Burada benim arkadaşımın yaptığı bir tablo, painting var. Onu ben kendi ofisime asacağım. Evet, bu tarafa döndüğümüzde <laughs> Baxter ve <laughs> Nick'in masasını görüyoruz. Bu şekilde koymaya karar verdik. Çünkü çalışırken yüzü kapıya dönük olsun istiyor. Nick'in sandalyesini ben aldığım için şimdilik bunu <laughs> kullanıyor. Yapacak bir şey yok. Burada bilgisayarları var. Oyunları. Tabii ki Türk bayrağı olmazsa olmazımız. Ohio ve Oklahoma'dan plakaları var. Kendini ödüllendiriyor. Duvarlara sabahtan beri bir şeyler asıyor. Bu duvarı bu şekilde yaptı. Burada da kitaplığımız var. Ben aslında bunu Nick'e Christmas hediyesi olarak almıştım. Fakat gelmemişti. Daha önceki videoda da izlerseniz yazık sadece 2 tane <laughs> hediye açabildi. Ama sonunda geldi neyse ki.
Burada Nick'in gitarları var. Ukulelesi, elektro gitarı, normal gitarı. Bir de keman aldı. Yani öğreniyordu ama daha sonra ara vermek zorunda kaldı. Taşınma işleriydi vesaire. Derken buraya geldik. <laughs> Henüz tekrar etme fırsatı bulamadı. Şurada da Nick'in kendi yaptığı tablosu var. Bunu çok beğeniyorum. Aslında bunu kendi ofisime almak istiyordum ama maalesef onu da astı. Her şeyi kendi ofisine koydu bakalım. Şuradaki bitkiyi de dün almış gelmiş eve. Gerçekten inanılmaz güzel. Hayatımda hiç bir bitki sahibi olmadım. Hiçbir zaman bakmadım ama gerçekten çok güzel duruyor ve beni imrendirdi. <laughs> Burada tabii ki ben. Masanın en güzel objesi olarak. <laughs> Evet, burası bu kadar. Bence gayet tatlı oldu. Şu an düzenli en azından. Masasını ve kitaplığını da seviyor. Bu kadar. Evet, Teletabilerin artık veda vakti geldi. Ne diyoruz? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.